Aman da aman kimler gelmiş, kimler gelmiş, kimler hoş gelmiş benim ahiretliğim hoş gelmiş.
Ay ay ay.
Uy Sevda, sen ne büyümüşsün, değişmişsin böyle. Maşallah. Merhaba Süheyla ablacığım.
Hadi bulduk Ahmet'i.
Gel.
Ay öpeyim.
Ay nasıl da büyüyorlar.
Ya.
Sen de şuncacıktın ya.
Ay.
Uncacık.
Evet.
Ayol kapı önünde kaldık, hadi içerilere girelim hadi.
Celal nerede, dükkanda mı? Elimde büyüdü kerata. Şimdi bir karşılamaya gelemiyor mu? Dur gideyim kulağını bir bükeyim.
Yok yok, onun işi vardı, o gitti. Ama gelecek, akşama gelecek. Hadi içeri girelim, böyle kapıların önünde konuşmayalım canım. Hadi Süheyla, hadi yavrum, hadi yavrum.
Girelim.
Kapının önünde kaldık, yürüyün.
Tamam babaanne sakin. Ne o insan kaçırır gibi.
Hadi yavrum.
Ne oluyor ya?
Kelebek gibi kız maşallah.
Buyurun. Afiyet olsun.
Ha, Süheyla, dükkanı ara da Demir buraya biraz mantı getirsin.
Güzeldir. Zahmet etmeyin Saadet. Yemediğimiz şey mi?
<laughs> Değil mi babaannem yani bir Kayserili'ye mantı ikram etmek de bilemedim şimdi. Onca şey yaptım ayrıca ben.
Evladım, o yeni yaptıkları şeyi söylüyorum. Ispanaklı mantı.
Ispanaklı mantı mı?
Ya değil mi? Böyle Yasemin'in uydurmasyon bulduğu bir şey. Neyse ben söyleyeyim de yani çok da şey etmesek mi acaba o mantıyı?
Ayşen nerede?
Ayşen okulda.
Hmm. Sevda, koş kızım. Sen de yardım et Süheyla ablana.
Peki babaanne.
Maşallah maşallah, pek güzel oldu.
Benim kızım büyük.
Bizim Ayşen biraz nazlıdır. Şimdiden söyleyeyim de kusura bakma. E biraz iş burada sizin oğlana düşecek.
Olur o kadar. Hakkıdır. Çok da hevesli görünürse ayıplanır bizim oralarda biliyorsun.
Yok yok, ondan değil. Bizim kızı biraz şımarık büyüttüler malum.
Saadet bak, akşama varıyor bizimkiler. Kızın gönlü yoksa de. Dönsünler. Biz de geldiğimiz gibi uçağa biner gideriz. Sonra kırgınlık olmasın.
Kırk yıllık ahretliğimle kırgınlık olur mu canım? Sen o işi merak etme, ben halledeceğim.
Tamam.
Biz seninle Kayseri'de kaç kişinin çöpünü çattık da şimdi kendi torunlarımızı mı everemeyeceğiz?
Öyle de ne bileyim, kızın gönlünde biri falan vardır.
Aa, tövbe estağfurullah. Aa, olur mu öyle şey canım? Kimde gönlü olacakmış?
İlk hangisine yazabilirsen kardeşim. Ya araba hazır sayılır, sen düşünme onu, ben de o iş merak etme. E malum çok yattık. E ihtiyaç da var. O yüzden gece gündüz hiç fark etmez. Tamam?
Ne diyorsun sen ya? on üç ver, on üç ver. Yahu sorduğun kabahat, yaz yaz. Tamam. Tamam orada görüşürüz. Hadi eyvallah. Şunu da buraya taktık mı? Hadi be oğlum. Hadi olacak bu iş.
Kaç kişilermiş?
Ya işte bilmiyorum ki. Ablam babaannenin misafirleri yeni mantılardan tadacakmış dedi. Geldik.
Kimmiş peki bu misafirler?
Ya kim olacak işte? Babaannemin salavat zincirinin halkalarından bir tanesi herhalde.
Hmm.
Ha bunu sos. Yanarsın. Aynen. Bir de soğuk bir şeyler var mı diye sordu ama.
Tamam ben onları getiririm. Sen bunu dökmeden bir götür de.
Sen nasıl istersen öyle. Dök.
Ha, şimdi doldurayım. Sevdacığım sen de şuradan şekerliği alır mısın? Tabii söyle ablacığım. Ay vallahi sağ ol. Kız ne iyi oldu geldin ha.
Yardım etmeye geldim. Ne istersen çekinmeden söyle ablacığım.
Ay söylemez miyim ya?
Mantılar geldi.
Aa! Sevda bak Demir'in elinden alsana mantıları.
Ay özür dilerim, özür dilerim, çok özür dilerim.
Aa! Sevda bir şey yok değil mi?
Ay, ay.
Dur bırak bırak. Ay ne olacak? Merak etme bir şey olmaz kız ne olacak?
Ay Allah ya.
Ya affedersin Sevda, ben tabii o öyle birden uzatınca sen boşluğa geldin herhalde. Kusura bakma.
Kızlar iyi misiniz?
Ay yok bir şey babaannem geliyoruz.
Ya kusura bakmayın.
Ay ne olacak Allah aşkına? Demir, Kıvırcık sen tanıdın mı Sevda'yı?
Ha! Kayseri'den değil mi? Minik tospa. Ha.
Ay hiç değişmemiş değil mi?
Yok vallahi yani yolda görsem tanımam ama sakarlığı aynı. <laughs>
Ay kız, Sevda ne utandın bu kadar? Ne olacak canım ya? Yere düşen bir şekerlik olsun. Kırılmadı zaten. Bakayım. Yanakları da bak nasıl utandı. Al al oldu vallahi resmen.
İlk defa sakarlıktan yanağı kızaran birini görüyorum.
E hadi o zaman dikilmeyin, içeri geçelim.
Yok benim dükkana dönmem lazım.
E bir geçseydik. Hı.
Misafirleri ayıp olmasın diye ya.
Elmas teyze de içeride, bir elini öpüver.
Ya annemler toptancıya gitti diyorum sana, anlamıyor musun? Dükkan boş ya, manyak mısın?
Ay tamam iki dakika Yasemin bakıverir canım, ne olacak değil mi Yasemin'ciğim? Hadi içeri.
Elmas mı?
Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Hadi be koçum. Çok dağıttık ortalığı, toplamamız lazım. Hadi aslanım benim, hadi. İşte bu be. Çalıştı İlmi Usta, çalıştı.
Çalışacak tabii ki oğlum. Ellerine sağlık. Da sen biraz önce kiminle konuşuyordun?
Ya bizim yarışları ayarlayan Serdar yok mu? Onunla konuştum. Hemen bu akşamki yarışa yazacak beni.
Ha, yazacak da bu canavar yarışa hazır değil ki. Daha bir yığın eksiği var. Bununla yarışa girilmez. Ya oğlum sen niye acele ediyorsun ya? Ha?
Ah be ustam. Ben hazırım ben. Bir de hiç vaktim yok. Bak, bana bir çalışan motor, dört adet lastik, bir de direksiyon yeter. Biliyorsun. Bir de cam lazım ama onu ben halledeceğim.
Ateş oğlum bak.
Ustacığım bak, benim çalışmam lazım. Para kazanmam lazım usta. Her şey sarpa sarıyor, toparlamam lazım. Hah, bak, arıyor bile. Ben de tam seni arayacaktım.
Ateş, bittik oğlum biz, geldiler.
Yahu Yasemin, bir kere de hikayenin sonundan değil de başından başla. Ne oldu, kimler geldi?
Demir'e ya da aman Ayşen'e ne bileyim.
Yasemin, şu olayı baştan doğru düzgün anlatır mısın?
Yahu görücüler geldi diyorum, görücüler.
Ne?
Ben sana söyleyeyim, iki güne kapıdayız.
Ya dur be Yasemin, ben hallettim o işi. Akşama yarış ayarladım. Artık para derdi falan kalmayacak, merak etme.
Ha, kapıda kalsan da umurumda değilsin diyorsun yani. Sen de bencil adamsın ya. Beni ortada mı bırakacaksın? Bana bak Ateş, kendi kurtarırım diye düşünüyorsan tek kaybım ben olmayacağım, haberin olsun. Salak.
Aa, sağ ol hatırlattığın için be Yasemin. Of Ayşen of, yani ne işler açtın durduk yere başıma.
Ya gerçek aşksan?